Aziz Sıddık kardeşlerim, bilmukabele biz de Ramazanınızı tebrik ediyoruz. Rüyalarınız pek çok mübarektirler. İnşallah Cenab-ı Hak sizi büyük ihsanlara mazhar eyleyecek diye bir işarettir. Bu zamanda en büyük bir ihsan, bir vazife imanını kurtarmaktır. Başkalarının imanına kuvvet verecek bir surette çalışmaktır. Sakın benlik ve gurura medar şeylerden çekin. Tevazu, mahfiyet ve terk-i enaniyet bu zamanda ehli hakikata lazım ve elzemdir. Çünkü bu asırda en büyük tehlike benlikten ve hotfuruşluktan ileri geldiğinden ehli hak ve hakikat mahfiyetkârane daima kusurunu görmek ve nefsini itham etmek gerektir. Sizin gibilerin ağır şerait içinde kahramancasına imanını ve ubudiyetini muhafaza etmesi büyük bir makamdır. Senin rüyalarının bir tabiri de bu noktadan seni tebşir etmektir. Risalei Nur eczahalarında tarikat hakikatına dair Telvihat-ı Tis'a namındaki Risale'yi elde edip bakınız. Hem zatınız gibi metin ve imanlı ve hakikatli zatlar Risalei Nur dairesine giriniz. Çünkü bu asırda Risalei Nur bütün tehacümata karşı mağlup olmadı. En muannit düşmanlarına da serbestiyetini resmen teslim ettirdi. Hatta 2 seneden beridir büyük makamatlar ve adliyeler tetkikat neticesinde Risale-i Nur'un serbestiyetini tasdik ve mahrem ve gayri mahrem bütün eczalarını sahiplerine teslime karar verdiler. Risale-i Nur'un mesleği sair tarikatlar, meslekler gibi mağlup olmayarak belki galebe ederek pek çok muannitleri imana getirmesi, pek çok hadisatın şehadetiyle bu asırda bir mucize-i maneviye-i Kur'aniye olduğunu ispat eder. O dairenin haricinde ekseriyetle bu memlekette bu hususi ve cüz'i ve yalnız şahsi hizmet veya mağlubane perde altında veya bid'alara müsamaha suretinde ve tevilat ile bir nevi tahrifat içinde hizmet-i diniye tam olamaz diye hadisat bize kanaat vermiş.
Madem sizde büyük bir himmet ve kuvvetli bir iman var, tam bir ihlas ve tam bir mahviyetle sebatkârane Risale-i Nur'a şakirt ol. Ta binler, belki yüz binler şakirtlerin şirket-i maneviye-i uhreviyelerine hissedar ol. Ta senin hayırların, iyiliklerin cüz'iyetten çıkıp küllileşsin, ahirette tam karlı bir ticaret olsun. Said Nursi. Aziz Sıddık kardeşlerim, bilmukabele biz de Ramazanınızı tebrik ediyoruz. Rüyalarınız pek çok mübarektir. İnşallah Cenab-ı Hak sizi büyük ihsanlara mazhar eyleyecek diye bir işarettir. Bu zamanda en büyük bir ihsan, bir vazife imanını kurtarmaktır.
<clears throat> Yani malum bir hadis-i şerif var ya, <clears throat> Cibril hadisi deniliyor. İman, İslam, bir de ihsan. İman, Cebrail Aleyhisselam beyaz bir elbiseyle Dıhye ismindeki bir sahabenin içerisinde çok yakışıklı, güzel simalı Dıhye diye bir sahabe vardı. Onun zaman zaman onun şeyiyle, simasıyla geliyordu. Beyaz elbiseli bizzat diyor, geldi Resulullah'ın önünde diz çöktü, sordu. İman nedir, İslam nedir, ihsan nedir? Peygamberimiz cevap verdi. <clears throat> Şimdi ihsan manasına müçtehitler, ulemalar ne mana vermişler? İhsan demişler ki Allah'ı görür gibi ibadet etmek. Yani ibadette huzuru, huşuyu yakalamak. Sen onu görmesen bile Allah seni görüyor manasında ibadetteki huzur teyakkuzuna çıkmak ihsan. Üstad Hazretleri burada ihsana bir farklı bir mana veriyor. Bakın diyor, bu zamanda.
En büyük bir ihsan bu zamanda
Cümleyi oku. Bu zamanda, bir dakika. Bu zaman hangi zaman? Bu zaman ahir zaman. Hazreti Adem'den kıyamete kadar en dehşetli, en karanlık, en zulmali, en soğuk, en bedbaht asır ahir zaman. İnsanların kalbinden iman kopmuş, din kopmuş, mukaddesat kopmuş.
Rahmetli Necip Fazıl'ın bir cümlesi vardı. Bizden bir şey koptu bir şey, her şeyi koparan bir şey. Şimdi 99'luk tesbihi düşün. O tesbihin başından imameyni çek, kopart. Ne olur? Taneler dağılır. Bizden bir şey koptu bir şey, her şeyi koparan bir şey. Ya, ya. İman. Bak. Bak Usta diyor, 40 vefiyattan ölen 40 kişiden 38'i imansız gitmiş. Bu İtalya'da, Fransa'da, Amerika'da değil. Bu memlekette. Demek en büyük hizmet bu asırda imanı tahkim etmek. Ya imanı taklitten tahkike çıkartmak. Bakın asr-ı saadette, şu sahabelerin dünyasına bakın. İki sahabe, üç sahabe yan yana geldiği zaman hepsinden teyakkuz. Selam aleyküm selam. İlk cümle. Bakın. Cibril indi mi? Cebrail geldi mi? Ne getirdi? Ya. Allah'ın emrine kalpler, ruhlar, latifeler, duygular, canlar, cananlar, çoluğu, çocuğu, her şeyi kutsiyeti Kur'an'ya müteveccih. Ya. Allah'ın rızası. İslam'ı yaşamak ve yaşatmak, tebliğ etmek. İslamiyet'in güzelliğini hayatında bizzat temsil etmek. Bak. Birbiriyle iki tane ayet arka arkaya gelse bir sahabe birinci ayeti tam okuyup, tam yaşayıp, tam okuyacağım bir dur. Ayeti okuyor, dur bakalım. Bu ayetin mesajı ne? Peki. Bu ayette Cenab-ı Hak benden ne istiyor? Ne yapmam lazım? Bu ayetteki emri kalbime, ruhuma, gönlüme, alemime nasıl giydirmem lazım? Nasıl temsil etmem lazım? Bu hakikati Kur'an'ı insanlara nasıl duyurmam lazım? Bak hayatları uğruna, değil mi? Böyle tebliğ manasını ifade etmişler, değil mi? Şimdi ya Peygamberimiz ahir zamanı anlatıyor. Kur'an bir vadide olacak, insanlar da öbür vadide. Kur'an bir vadide, insanlar öbür vadide. Şimdi <clears throat> mesela sahabenin dünyasının da içinde ne var? İman var, aksiyon var, dava var, amel var ve hayat var. Biz nasıl dünyaya geldik? Babamız Müslüman, anamız Müslüman. Sonra gelenekten gelen bir iman.
Tamam, evimizde Kuranı Kerim var. İşte 20 senedir Kur'an duvarda asılı. Baban, deden ölecek ki sen de hafızlık biliyorsan bir Yasin'i oku. Kur'an şeydi. Anada, şimdi bakın kainatta bir kanun var. İnsan kendinde olmayanı veremez. Bu kanundur. Her yerde geçerli. Ben bazen söylüyorum kardeşim hadi İspanyolca konuş. Bilirsen <laughs> konuşursun hadi. İtalyanca konuş. Hadi Japonca konuş. 100.000 dolar ver. Varsa verirsin, yoksa veremezsin. Maneviyat da böyledir, din de böyledir, ahlak da böyledir. Şimdi bakıyorsun, bir aileye bak. Annede şuur yok, babada şuur yok. Annede namaz yok, babada namaz yok. Ramazan hiç gelmemiş. Eve hiç secde girmemiş. İtaat yok. Ana lakayt, baba lakayt. Anada bir şey yok, babada bir şey yok. Çocukta ne olacak? Sokak belli, eğitim sistemi belli. Televizyon, radyo, işte medya ortada. Bu insanlar ne oluyor? Bak, helak oluyor ya. Ebediyeti gidiyor ya. Gençlik, şu gençliğe bakın. Bak, sarhoş, başı aşağıda, ayağı yukarıda. Gülerek eğlenerek cehenneme gidiyor, haberi yok. Peki bu gençlere Allah'ı kim anlatacak? İslam'ı kim talim ettirecek? Semadan melekler inmeyecek. Yerden başka mahluk da çıkmayacak. Bu görev kimin? Müslümanların. Onun için bu devirde, bak bu asırda en büyük ihsan Allah'ı sevmek ve sevdirmek. Allah'ı bilmek ve bildirmek. Allah'ı anlatmak. İmana tahşidat yapmak. İmanı taklitten tahkike çıkartmak. Onun için bu asırda, bu devirde en büyük ihsan, en büyük hizmet, en büyük görev, sorumluluk bu. Hazreti Ali diyor Peygamberimiz, bir kişinin senin vesilenle daire imana girmesi, güneşin doğup battığı her şeyden daha hayırlıdır. Sahralar dolusu kırmızı koyun fi sebilillah, Allah yolunda tasadduk etseniz yine bir kişinin imanı kurtarmak gibi bir ecir ve mükafata ulaşamazsınız. Bakın, farz. Tebliğ farz. Bütün ümmete Allah'ı anlatmak, iman hakikatlerini anlatmak bütün ümmete farz-ı kifaye. Alimlere farz-ı ayn. Bu asırda ya bak, muzaaf, farz üzerine farz.
Allah'ı sevmek, Allah'ı anlatmak yani. Bakın, hepimizin kusuru var. Bir baba çocuğunu sinemaya, parka, sokağa götürdüğü kadar bir baba çocuğunun elinden tutsa camiye götürse bu millet bu noktaya gelmezdi yani. Hepimizin mesuliyeti var. Onun için hususan bu asırda, bak bu asırda en ciddi hizmet, en büyük ihsan imanı taklitten tahkike çevirmek. Peygamberimiz buyuruyor ki, giydiğiniz elbisenin yıprandığı gibi iman yıpranır. Hadis. Yani iman en güzel nasıl teşbih edilmiş? Işık, mum. Tamam, zifiri karanlıkta mum etrafını aydınlatır mı? Ama bir rüzgar, dün bir fırtına vardı, bugün de vardı. Bir fırtına, mum söndü. Şimdi bir Müslümanın imanı mum kadar olursa Avrupa'dan gelen, Batı'dan gelen bir felsefi rüzgar işte imanını söndürdü. Yani imanı var ama imanı ona namaz kıldırmıyor. Bak, imanı var, imanı onu sabah namazına kaldırmıyor. İmanı var, imanı onu günahlardan celbetmiyor. O iman ne? Zayıf. Onu fitilini arttırmazsan, onun nurunu ziyadeleştirmezsen o söner mi? Söner. O biter mi? Biter. Onun için de <clears throat> hayatın en büyük dersi, en kutsi dersi, en lazım dersi, en ehemmiyetli dersi, en vazgeçilmez dersi imandır. İmanı tahkim etmektir. İşte bu asırda yani bir Müslümana yapılacak en büyük ihsan, en büyük kerem, en büyük yardım onun imanını tahkim etmektir. Taklitten tahkike çıkartmaktır. Onun için ne diyor oku?
Bu zamanda en büyük bir ihsan, bir vazife imanını kurtarmaktır.
Bu zamanda en büyük ihsan bir vazife kurtarmaktır.
Başkalarının imanına kuvvet verecek bir surette çalışmaktır.
Çalışmaktır bak. Şimdi yani insanın sorumluluğu, yani İslamiyet kaynağında vicdani, hedefinde içtimaidir. Kaynağında vicdani. Önce sen imanını kamil edeceksin. Sen imanını tekmil edeceksin. Sonra başkalarının da imanını kurtarmaya çalışacaksın. Yani tebliğ görevi. Üstad diyor, tenvir edenin nurani olması gerek.
Önce sen kendini takviye et, tahkim et ve sonra da insanlara bu hakikatleri tebliğ et. İşte bu manayı Risale-i Nur hizmetine yapıyor. Senelerden beri yapıyor. İşte bu manaya, bu hizmete kuvvet vermek. Bakın, ben gençlere çoğu zaman ifade ediyorum. Mesela bir göl çok büyük olur. Tamam, çok vasi, çok derin de olabilir. Ama o göl bir kaynaktan, bir nehirden beslenmezse o gölü bekleyen iki akıbet vardır. Ya Temmuz güneşine dayanamaz, kurur. Ya da kurumazsa bile kokar. Kokar. Ya. İmanı tahkim etmek. Ya, imanı taklitten tahkik derecesine çıkartmak her Müslümanın ilk ve en birinci meselesidir. Peygamberimiz Aleyhisselam mahşer günü diyor, üç şey olacak. Üç elek. Birinci elekte diyor şefaat yoktur. Babası peygamber, amcası peygamber, bütün akrabayı taallukatı peygamber olsa yine kurtaramaz. Birinci elek imanla küfrün birbirinden ayrılmasıdır. En büyük mesele bu. İkinci elek kul hakkı. Üçüncü elek de Allah'ın hakkı. Birinci elekten düştüm mü o insan ebediyen gitti, bitti artık. Bakın işte Risalei nur, bakın ben bazen söylüyorum. 6000 küsur sayfa. Değil mi? Risalei nur, Üstad Hazretleri Allah ebediyen razı olsun, evirmiş Allah demiş, çevirmiş Allah demiş. Allah'ın vahdaniyetini nasıl anlatmış, nasıl izah etmiş. Bu asrın insanlarına tevhidi anlatmak en büyük dersimizdir, en ciddi sorumluluğumuzdur, en ehemmiyetli görevimizdir. Cenab-ı Hak bu görevde lakaytlık ve tembellik bize vermesin. Oku, devam et. Bir cümle daha okuyalım.
Sakın benlik ve gurura medar şeylerden çekin. Tevazu, mahfiyet ve terk-i enaniyet bu zamanda ehli hakikate lazım ve elzemdir.
İki şeyin üzerinde durdu bak. Birisi bak, tebliğ. En büyük vazife imanı kurtarmak, başkalarının imanına yardım etmek. Bir de bu asırda en dehşetli bir tehlike ne? Oku.
Çünkü bu asırda en büyük tehlike benlikten ve hotfuruşluktan ileri geldiğinden.
En büyük tehlike benlikten, enaniyetten, hotfuruşluktan ileri gelir. Şu ego var ya, enaniyet. Ya. Benlik. Üstad diyor, ene demeyiniz. Ne deyiniz? Nahnu deyiniz. Ben demeyiniz, biz deyiniz. Şahs-ı manevinin aynadarlığı.
Bak. Birlikte beraber bu hizmeti götürmek. Onun için maneviyat yollarında en tehlikeli bir de benlik, bir de enaniyet, bir de gurur, bir de kibir. Bunlar işte aynı şeyin türevleri, farklı farklı şeyleri, fraksiyonları mı diyelim? Türev yani. Şimdi akıl, mantık ve muhakeme ile düşünün. Yani bak, İnsan kendini aldatır ya. Akıl, mantık ve muhasebe. Hiç Allah'a gururla, kibirle, benlikle, varlık dağıyla gidilir mi? Olur mu öyle şey ya? İslamiyet nedir? Kendini silmektir. İslamiyet nedir? İfnadır. Kendini fena etmektir. İslamiyet nedir? Kendini eritmektir. Varlık dağını eritmektir. İslamiyet nedir? Hasbiliktir. Safiliktir, fıtriliktir. Gururla, kibirle, iddiayla yol alınmaz. İddia peşine koşana da bir şey verilmez. Kulluğun esası tevazu ve mahfiyettir. İfnadır. Tam kendini silmektir. Hatta melekût aleminde, mana aleminde bilinmenin yolu dünyada silinmekten geçiyor. Cenab-ı Hak bu ikinci afattan da bütün ehli imanı hepimizi muhafaza etsin. Şu enaniyet, şu gurur, şu kibir. Bakın bir yerde ihtilafa medar bir problem varsa dibini eş, ala külla, dibinden ne çıkar? Enaniyet çıkar. Allah enenin şerrinden de ümmeti Muhammed'i muhafaza eylesin. Amin. Bi hürmeti seyyidil mürselin. El Fatiha.